Süslü Kadınlar Bisiklet Turu iki bin on üç yılında İzmir'de başladı ve on bir yıl içinde dünyanın bütün şehirlerine yayıldı ve şu an iki yüz şehirde otuz beş ülkede eş zamanlı olarak Süslü Kadınlar Bisiklet Turu gerçekleştiriliyor. Dünya Otomobilsiz Kentler Günü kapsamında bisikletin günlük hayatın bir parçası olmasına dikkat çekmek amacıyla düzenlediğimiz Süslü Kadınlar Bisiklet Turu, kadınların toplumda bisiklet daha fazla görünür olduğunu sağlamak, kendilerini temsil etmelerine fırsat vermek ve güve-, güvenli bisiklet sürmeye ilişkin altyapı taleplerini pekiştirmek için düzenlenmektedir. Ortak dileklerimiz var bizim. Kadın ve erkeklerin bu toplumda aynı haklara, yükümlülüklere sahip olduğunu ve her alanda kendilerini özgürce ifade etmelerini hatırlatmak istiyoruz. Ama adına da önemli olacak ve ışıklarda arabadan inelim, bisiklet.
Eklemleri. Üç kontrol etmek bebek işi. Yor.